Bu haftaki konumuz dermapenler. Ya hocam, dermapen çok karma karışık bir durum Türkiye'de. Yasak mı? Serbest mi? Kullanılabilir mi? Kullanılamaz mı? Evde dermapen nasıl yapılır ya?
Gümrük dedi ki bize, bu dedi ev kullanımıdır.
Dermapen.
Evet. Ee, orada bir gümrük memuru arkadaş, bunu bir gümrük memuru yapıyor.
Bunu gümrük memuru yapıyor. Ha.
Sonra bazı illegal istekleri de oldu o gümrük memurunun.
Aklıma şey geldi gümrük memuru deyince. E, araştırmacı, gazeteci, yaz, yazar e, Uğur Dündar abimizin çok güzel bir gümrük operasyonu vardı. Hatırlıyor musun? Yıllar önce. Yıllar sonra ne değişti ne değişmedi. Buna da aslında bir el atsa çok daha güzel olur. Evet değerli dostlar, selamlar tekrar, merhabalar. Böyle her e, hafta bir veya iki tane video çekip e, bunların genelde aydınlatma videoları e, olmasını istiyoruz sektörel anlamda. Bu haftaki konumuz dermapenler. Dermapenlerle ilgili şöyle bir e, bilgi aktarımı yapalım. Dermapenlerle ilgili hem başımızdan geçen hikayeleri anlatalım hem de nedir Türkiye'de dermapen nedir? Ya hocam, dermapen çok karma karışık bir durum Türkiye'de. Nedir şu dermapeni bir anlatsana bize. Yani kozmetik sektörde, güzellik sektöründe, güzellik ve bakım sektöründe dermapenin yerine yasak mı? Serbest mi? Kullanılabilir mi? Kullanılamaz mı? Nedir bu konu? Bir bize bir anlatsana.
Valla dermapenin belli milimetreye kadar güzellik uzmanlarının kullanımına izni var. Belli milimetreden sonra doktorlar kullanabiliyor. <clears throat> Önemli olan konu bunu ev kullanımı mı yoksa hakikaten güzellik uzmanları ve doktorların kullanımı mı kısmındaki ayrım da.
Evet. Evde dermapen nasıl yapılır ya? Yapılabilir mi evde dermapen? Ya oturup ben kendime der...
Şöyle iki bin on sekiz yılında biz bir e, mal getirtmek istedik. Dermapen getirtmek istedik. Gümrük dedi ki bize, bu dedi ev kullanımıdır.
Dermapen.
Evet. E, orada bir gümrük memuru arkadaş YouTube'dan bir video açtı. E, videonun da e, İngilizcesi şeydi. Evde dermapen uygulaması yapılabilir miydi? Ona rağmen işte demek ki yapılabiliyormuş diye e, Ev kullanımı.
Bunu gümrük memuru yapıyor.
Bunu bir gümrük memuru yapıyor.
Evet.
Sonra bazı illegal istekleri de oldu o gümrük memurunun.
Aklıma şey geldi gümrük memuru deyince. E, araştırmacı, gazeteci, yaz, yazar e, Uğur Dündar abimizin çok güzel bir gümrük operasyonu vardı. Hatırlıyor musun? Yıllar önce. Yıllar sonra ne değişti ne değişmedi. Buna da aslında bir el atsa çok daha güzel olur.
Vallahi çok iyi olur da e, tabii hani ne kadar etkindir şimdi, ne kadar değildir bilemiyorum.
Yok, Uğur abi etkindir. Ben çok severek kendisini takip ederim.
Bilemiyorum vallahi, öyle gazetecilerin çıkması lazım. Ee,
Ortaya, evet.
netice itibariyle başka e, istekleri de oldu bizden. E, o istekleri de yerine getirmedik. E, hatta onunla ilgili suç duyurusunda da bulunduk. Ondan sonra e,
Peki bir de devlet yargılanmasına izin verdi mi bakanlık?
valla işte halk arasında
İllegal isteklerde bulunup da yargılanmasına,
halk arasında bazı atasözleri var. Onları söylemek istemiyorum. Uygun değil videoda söylememiz. Ee, bakanlık yargılanmasına izin vermedi. <clears throat>
illegal taleplerde bulunup hakkında suç duyurusunda bulunan kişiye e, devlet yargılayamazsın, bakanlık yargılayamazsın diyor.
Evet.
Yani illegal iş yapsa da <clears throat>
Yargılayamazsın dedi. Yargılayamazsın dedi. Neyse, e, devlet öyle karar vermiş. Bakanlık öyle karar vermiş.
peki.
O kendi aralarındaki şeydir. Ama şunu biliyoruz biz. Bizim piyasada işte bu ev kullanımıdır, bu tıbbi cihazdır, bu bilmem nedir diye gümrüklerde yaşanan sıkıntıları biliyoruz.
Hı hı.
Gümrük memurlarının maalesef bu konu hakkında e, yeterli bilgisi olduğunu ben düşünmüyorum.
Kafasına göre istediği gibi.
Belli, aslında belli e, tarifeler var, tarife kodları var. Hani e, uluslararası kabul edilmiş belli tarife kodları var. O tarifelerde geliyor. Fakat bağlayıcı tarifeniz yok diye e, reddedebiliyor. Bir gümrük memurunun insafına kalıyorsunuz. Neyse, bizim de beyannamemizin arkası yazıldı.
Hı hı.
Çok ciddi bir rakamda ceza da kesildi bize.
Hı hı.
Dermapen'in ev kullanımı olduğunu söyleyerek yaptılar bunu.
<laughs>
Sonrasında <clears throat>
Bu açık kalp ameliyatı da evde yapmak gibi bir şey olmuyor mu bu?
e, şimdi uzman görüşü var, uzman görüşü öyle diyor. <laughs> Uzman görüşü öyle diyor.
<laughs>
Yani e, hijyenik bir ortamda ve uzman kişilerce yapılması uygun olacağından ev kullanımına uygun değildir diyor.
Gerekir diye. Evet.
Onu da göstereyim. Hani uzman kişi derken ben şeyden bahsetmiyorum.
Profesör.
Hani özel öğretim kurumlarının başındaki böyle Ee, bazı arkadaşlardan bahsetmiyorum. Hoca sıfatı taşıyanlar falan değil. Bayağı ciddi ciddi
Profesör doktor isim vermekte şey var mı?
isim verme.
Vermeyelim.
Plastik rekonstrüktif, rekonstrüktif ve estetik cerrahi Anabilim Dalı İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi.
Ana bilim dalı.
<clears throat> Profesör doktor. Burada da doktor öğretim üyesi ee, bir uzmanın görüşüyle iki tane uzman beraber yazmış raporu. Ee, mahkemeye geldi bu rapor.
Evet.
Mahkemeye geldikten sonra mahkeme tabii kendi araştırmasını başka kaynaklardan da yaptı. Bunun ev kullanımına uygun olmadığını söyledi.
Bu arada kaybedilen mallar, kaybedilen paralar, kaybedilen süreler.
Birçok esnafa işkence çektirildi. Birçok esnafa. Yani e,
İş bilmez bir gümrük memuru diyelim.
bir tane gümrük memurunun insafındasın. Gümrük memuru ben bunu böyle takdir ettim diyor. Sonra işin enteresan tarafı
Gümrük memurlarının böyle bir lüksü var değil mi? Ben bunu böyle takdir ettim, bitti.
var.
Bak.
Sonra işin enteresan tarafı e, ben gittim. Gümrük Bölge Müdürlüğü'ne de gittim. Orada başka insanlarla da bir e, görüşme yaptım. Siz haklısınız, ben babamın işi gibi ilgileneceğim diyen insanlar da e, oradaki başka enteresan e, bizim anlayamadığımız işlerden dolayı bir e, gümrükçülerin kurduğu bir heyet varmış. O heyetten de geçemedik. Yani üç beş tane gümrükçü mü artık kaç tane gümrükçü birleşiyor o şeyde? Gümrük memuru o kurulda yer alıyor bilmiyorum da o kuruldan da geçemedik biz. O kurul da <clears throat> gümrük memuru korunmuş oldu bir şekilde.
Dolayısıyla gümrük memuru korunmuş oldu.
Kararında ısrar etti.
İllegal talepte bulunan gümrük memuru korunmuş oldu.
Evet, evet.
Evet. Aslında illegal talebi yerine gelmiş olsaydı mal hiçbir şekilde takılmadan geçecekti.
Mal hiçbir şekilde takılmadan geçecekti.
Evet.
Neyse biz bunu e, mahkemede netice itibariyle kazandık. Ve şu anda güzellik uzmanlarının kullanabileceği bir bağlayıcı tarifi üzerinden geliyor Dermapen cihazları. Ee, hani işte dedik ya, bazı sivil toplum kuruluşları hani bir şeyler için uğraşıyor. Ee, Biz mesela bunu tek başımıza yaptık.
Evet.
Dermapen cihazları
Şimdi artık bundan sonra evde kullanacaksın diyemez. İsteyen arkadaşlar olursa da buyursunlar, e, emsal kararı da verelim.
diyemez. Emsal kararı da verelim. Güzellik uzmanlarının kullanı-, e, kullanımına uygundur ve doktorların kullanımına uygundur ve o tarifeden artık gelebilecek.
Uygun oldu. Hı hı. Uygundur. Evet.
Ondan sonra bunun dışında da e, yaşanılabilecek problemleri gidermek adına bağlayıcı tarife denen bir tarife oluşturuldu dermapenlerle ilgili.
Hı hı hı.
Bundan sonra piyasada dermapen problemi yaşanmayacak.
Yani şu an artık Dermapen çok rahat bir şekilde e, güzellik uzmanlarına satışı yapılabilir.
Satılabilir. Güzellik uzmanlarına satılabilir.
Güzellik uzmanları kullanabilir.
Belli milimetreye kadar güzellik uzmanları kullanabilir.
Belli milimetreye kadar kullanabilir. Ev diye bir şey söz konusu değil.
Ev kullanımı diye zaten değildi. Ee, artık hani bundan sonra bu gümrükteki ikilemi de ortadan kaldırmış olduk.
Evet. Evet. Değerli arkadaşlar, bugün vermek istediğimiz e, bilgilendirmede e, Dermapen karmaşası. İşte getiren arkadaşlar için de e, büyük bir karmaşaydı bu. Hangi tarifeden çekeceğiz, nasıl çekeceğiz? Bununla ilgili e, değerli kardeşim, aynı zamanda ortağım Serkan Fırat'ın başından geçenleri, hep yani bizim başımızdan geçenleri anlattık. Dermapen artık Türkiye'de e, bağlayıcı tarifesini tek başına oluşturduk. E, ev ve e, benzeri gibi şekilde olamaz, mümkün değil. Çünkü bunu güzellik uzmanları veya doktorlar kullanır. Umarız bu bilgi faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda
Bu arada bunu yaparken ne oda, ne federasyon, ne dernek gibi sivil toplum kuruluşlarını arkamıza almadık. Onun da altını çizmek isterim yani.
tek başımıza. Evet. <laughs> Senin bayağı bir <laughs> şeyin var.
Benim yani
Bu dernek federasyonlara karşı farkındayım.
e, oda geçenki muhabbetimizde dedik ya, oda beş yüz tane belki bin tane esnafı, yani vergi levhası olan adamı topluyor.
İyi.
Öbür tarafta adamlar dernek kuruyor.
Feder beş kişi.
Beş derneği birleştirip mahalleden arkadaşlarıyla federasyon kuruyorlar.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda da bu iğnesiz mezoterapileri.
İğnesiz mezoterapiyi konuşacağız.
Onunla ilgili görüşeceğiz. Bizi takip edin, e, abone olmayı unutmayın kanalımıza. E, bilgilendirme videolarımız devam ediyor. Şimdilik hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.